Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar diliyorum. Hepinize iyi günler. Hepiniz İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalına hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, 6. sınıf öğrencilerimiz için hem bursluluk sınavlarına hazırlık yapmak hem de 6. sınıf konularının genel bir tekrarını yapmak için 10 soruluk deneme sınavı 3 ile karşınızdayım. Hemen vakit kaybetmeden birinci soruyla başlıyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Birinci sorumuzda Selma Hanım evinin yazın çok sıcak, kışın çok soğuk olmasından şikayetçidir. Bu durumun önüne geçmek için evinin iç cephesine ısı yalıtımı yaptırmaya karar veriyor. Selma Hanım'ın aşağıdaki malzemelerden hangisini kullanması uygun değildir diyor. Yani ısı yalıtım malzemesi için uygun değildir diyor değerli öğrencilerim. Evet, sorumuzda hangi malzemelerin ısı yalıtımı için uygun olmadığı sorulmuş. Taş yünü tabii ki ısı yalıtım malzemesidir. Cam yünü ısı yalıtım malzemesidir. Alüminyum ısı yalıtım malzemesi değildir. Plastik köpük ısı yalıtım malzemesidir. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı Ceyhan'ın C şıkkı olmuştur. İkinci sorumuzda değerli öğrencilerim yukarıda gösterilen kapta X, Y ve Z sıvıları birbirine hiç karışmamaktadır. Birbirine karışmayan sıvıların yoğunluk sıralamasını biliyor olmanız lazım. Yoğunluğu en büyük olan sıvının en aşağıda, yoğunluğu en küçük olan sıvının ise en üstte olduğu unutulmamalıdır. Kap içerisindeki sıvıların yoğunluklarının büyükten küçüğe doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Dikkat ederseniz değerli öğrencilerim, kabın en alt kısmında X olduğu için X'in yoğunluğu en büyüktür. Daha sonra Y, yoğunluğu en küçük olan sıvı ise en üstteki sıvıdır. Yani X Y'den büyük, Y de Z'den büyüktür. Dolayısıyla bu şık biliyorsunuz Bursa şıkkında net bir şekilde karşımızda duruyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B şıkkıdır. Üçüncü sorumuz bir sindirim sistemi sorusu değerli öğrencilerim. Gelsin sıradaki soru dedik ve üçüncü soruya başlıyoruz. Proteinlerin sindirilmesi sonucu oluşan zehirli bir atık olan amonyağı daha az zararlı olan üreye dönüştüren organ aşağıdakilerden hangisidir diyor. A şıkkında akciğer, B şıkkında deri, C şıkkında kalın bağırsak, D şıkkında karaciğer. Evet, karaciğerin en temel görevlerinden birisidir bu. Karaciğer biliyorsunuz sindirim sistemine aynı zamanda yardımcı olan bir organdır. Daha fazla zehirli olan bir atık olan amonyağı daha az zararlı olan üreye dönüştüren organ karaciğerdir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Denizli'nin D'sidir.
Dördüncü sorumuz gelsin sıradaki soru düşüncesiyle bir sürat sorusu. Aşağıdaki öğrenciler sürat ile ilgili bazı bilgiler veriyor. Buna göre öğrenci ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor değerli öğrencilerim. Ayşe'nin cümlesi, Ayşe sürat zaman ve kütleye bağlıdır diyor. Evet, sürat zamana bağlıdır ama kütleye değil alınan yola bağlıdır. Dolayısıyla Ayşe'nin cümlesi yanlış olmuştur. Şıklara baktığımızda Ayşe'nin geçtiği Bursa şıkkını elemek durumundayız. Ege, sürati az olan araçlarda sürat birimi metre bölü saniyedir ifadesiyle Ege doğru söylemektedir. Zaten Ege A şıkkında var, C şıkkında var ama Ege'nin cümlesi D şıkkında geçmediği için D'yi de bu şekilde elemiş olduk. Büşra, sürati 30 kilometre bölü saat olan bir araç 30 dakikada 15 kilometre yol alır cümlesi bence doğru bir ifade. Çünkü 30 dakika demek yarım saat demek. Yarım saatte 15 kilometre yol alıyorsa 60 dakikada değerli öğrencilerim 30 kilometre yol alacaktır. Zaten süratin 30 kilometre bölü saat olması da bir saatte bu aracın 30 kilometre yol aldığı, yani bir saat dediğimiz 60 dakikada 30 kilometre yol aldığı, 15 kilometreyi ise yarım saatte yani 30 dakikada aldığını gösterir. Dolayısıyla Büşra da doğru söylemiş, Ege de doğru söylemiş olduğu için sorumuzun cevabı Ceyhan'ın C şıkkı olmuştur değerli öğrenciler. Evet değerli öğrencilerim, gelsin sıradaki soru diyoruz ve 5. sorumuz sindirim sistemi ile ilgili bir soru. Sindirime yardımcı organlar başlığında iki tane görüntü ve görsel verilmiş. Bunlardan bir tanesi karaciğere ait, biliyorsunuz sindirim sistemine yardımcı organlarımızdan bir tanesi karaciğerdir. Bir diğeri ise değerli öğrencilerimiz pankreastır. Burada görüyorsunuz pankreası. Ve burada bir Venn şeması verilmiş. Sadece dikdörtgen kırmızı, üçgen sarı renkle üçgen ve kesişim yeri ise yıldız işaretiyle gösterilmiş. Sindirime yardımcı organların görevleri yukarıdaki şemada kare, yıldız ve üçgen şekilleriyle sembolize edilmiştir. Buna göre 3 tane yargı verilmiş. Sembollerin yerine hangi ifadeler yazılırsa doğru olur. Birinci ifade, birinci yargı, kare salgıladığı sıvı yağların fiziksel sindirimini sağlayarak kimyasal sindirime yardımcı olur. Evet, karaciğere ait bir özelliktir değerli öğrencilerim bu. Biliyorsunuz karaciğer ürettiği safra sıvısıyla yağların fiziksel sindirimini sağlar ve aynı zamanda fiziksel sindirim zaten kimyasal sindirimin kolaylaşmasını sağlayan en temel özellikti.
İkinci yargı yıldız yani kesişim salgılarını ince bağırsağa gönderir. Evet, hem karaciğer hem de pankreas salgılarını ince bağırsağa göndermek, bu özellik ortak bir özelliktir. Ve üçüncü ifade üçgen yani sarı renkle verilen üçgen salgısı tüm besinlerin kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Evet, pankreasın tüm salgısı besinlerin kimyasal sindirimini gerçekleştirecektir. Bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla sembollerinin yerine hangi ifadeler yazılırsa doğru olur. 1, 2, 3. ifadelerin hepsinin doğru olduğunu görüyoruz. Ve bu güzel sorumuzun doğru cevabı Adana'nın A şıkkı olmuştur. Evet değerli öğrencilerim, gelsin sıradaki soru diyoruz ve yine süratle alakalı güzel bir soru çözeceğiz. Fen bilimleri öğretmeni tahtaya yukarıdaki tabloyu çizerek kutulara sürat ile ilgili bazı bilgiler yazmıştır. Daha sonra öğrencilerden yanlış bilginin yazılı olduğu kutuyu taramalarını istemiştir. Yani yanlış cümleler taranacak. Ali yanlış bilginin yazılı olduğu kutucuklarla beraber bir tane de doğru bilgi içeren bir kutuyu taramıştır. Buna göre öğrencilerden Ali'nin yaptığı tarama aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor değerli öğrencilerimiz. Önce bunların bir doğru ya da yanlış olduğuna karar verelim. Birim zamanda alınan yola sürat denir. Evet, bu doğru bir bilgidir değerli öğrencilerim. Eşit zamanda eşit yol alan hareketlerin süratleri eşittir. Bu da doğru bir bilgidir. Şimdi aşağıdaki bölüme geçtik. İki hareketliden aynı sürate, aynı sürede, iki hareketliden aynı sürede çok yol alanın sürati daha düşüktür. Bu bence yanlış bir ifade değerli öğrencilerimiz. Dolayısıyla zaten yanlış bilginin yazılı olduğu kutucuklar taranacaktı hatırlarsanız. Bakın altını çiziyorum, sorunun bu bölümüne çok dikkat edeceksiniz. Dolayısıyla zaten şu ifadenin, şurayı ben sarıyla boyuyorum, bu ifadenin zaten taranması gerekecek. Evet, şimdi de son ifademiz birimi metre bölü saniye ya da kilometre bölü saattir ifadesi yine doğru bir ifade değerli öğrencilerimiz. Şimdi A şıkkına baktığımızda bakın A şıkkında iki tane doğru ifadenin tarandığını söylüyor. Tabii ki böyle bir tarama olamayacaktır. Çünkü yanlış bilgileri taraması gerekecekti. Bir tane de doğru bilginin olduğu bir kutunun taranması gerekecekti. Bakın B şıkkındaki ifade taranmış olabilir. Neden? Çünkü şu aşağıdaki ifade zaten yanlıştı. Şu çaprazındaki ifade doğru. Dolayısıyla burayı yanlışlıkla taramıştır ifadesinden dolayı B şıkkı taranmış B şıkkı buna göre öğrencilerden Ali'nin yaptığı tarama B şıkkındaki gibi olabilir. Yine C şıkkındaki aşağıdaki ifade yanlıştı. Bu doğruydu. Dolayısıyla bu da yapılmış olabilir. Aşağıdaki ifade yanlıştı, üstteki ifade doğru olduğu için bu da yapılmış olabilir. Ama A şıkkında her iki doğruyu taraması mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Adana'nın A'sı olmuştur değerli öğrenciler.
Gelsin sıradaki soru diyoruz ve 7. sorumuz bir boşaltım sistemi sorusu. Modelden dikkatli bir şekilde baktığınızda bu sorunun boşaltım sistemi sorusu olduğunu anlamak çok kolaydır. Resimde verilen boşaltım sistemi yapı ve organlarından hangilerinin görevi yanlış verilmiştir diyor. Görevinin yanlış verilen olayı anlamamızı istiyor. A şıkkında birinci şekilde verilen organın görevi kanın süzülmesini sağlamaktır. Evet değerli öğrencilerimiz, zaten bir numara ile verilen yapının hatırlarsanız böbrekler olduğunu asla unutmamanızı isteriz bu soruları çözebilmeniz için. B şıkkında ikinci şekilde verilen yapının görevi idrarı üretraya taşımaktır ifadesi bence yanlış bir ifade. Çünkü ikinci ile gösterilen idrar kanalıdır. Dolayısıyla bu idrar kanalı kesinlikle idrarı üretraya taşımak değildir. İdrar kanalının diğer ismi zaten üreterdir değerli öğrencilerimiz. Üreter. Üreterin görevi idrarı idrar kesesine yani idrar torbasına yani mesaneye taşımaktır. Dolayısıyla üretraya taşımaktır ifadesi yanlış bir ifade. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Bursa'nın B şıkkı olmuştur. C şıkkında üçüncü şekildeki üçüncü şekil idrar kesesi yani mesane diye ifadelendirdiğimiz yapı. Üçüncü şekilde verilen yapının görevi üreterden gelen idrarın bir süre depo edilmesini sağlamaktır. Doğru bir ifade. Ve D şıkkı dördüncü şekilde verilen yapının görevi idrarın vücut dışına atılmasını sağlamaktır. O da zaten değerli öğrencilerimiz üretradır. Dolayısıyla değerli öğrencilerimiz D şıkkındaki bilgi de doğrudur. Bize yanlış verilen özelliği soruyor. Sorumuzun cevabı Bursa'nın B'si olmuştur değerli öğrenciler. Gelsin sıradaki soru diyoruz ve 8. sorumuz yine bir boşaltım sistemi sorusu. 1 numaranın böbrekler olduğunu asla unutmamak gerekiyor. 2 numara yine idrar kanalıdır. İdrar kanalı ya da üreter asla unutmayalım. 3 numara mesane yani idrar torbası ve 4 numaranın da üretra olduğu unutulmaması lazım. Yukarıda boşaltım sistemini oluşturan yapılar verilmiştir. Bu yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. A şıkkı 3 numaralı organ yani 3 numaralı organ mesane yani idrar torbası yani idrar kesesi. İdrarı bir süre depo eder ifadesi doğru bir ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun cevabını kolay bir şekilde bulduk. B şıkkı 2 numaralı organ idrarı dışarı taşır diyor. Hayır, 2 numaralı organ yani idrar kanalı idrarı mesaneye taşır. Bu yüzden B şıkkı yanlış. C şıkkı 4 numaralı organa üreter de denir. Yanlış, çünkü 4 numaralı organa üretra denir değerli öğrencilerimiz. Bu yüzden C şıkkı da yanlış. Ve D şıkkı 1 numaralı organ idrarı idrar kesesine taşır. Yanlış, 1 numaralı organ zaten kanı süzmekle görevli böbreklerimizdir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği olmuştur.
Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve 9. sorumuz bir yoğunluk sorusu. Kap içerisine bırakılan tahta ve taşın su içindeki konumları gösterilmiştir. Tahtanın yüzmesi, evet tahtanın yüzme şartı var ve taşın batması, yine taşın batma şartı var. İlgili olarak aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur? Değerli öğrencilerimiz, buradaki tahtanın yoğunluğu, şuraya yazıyorum sizin için, D tahta, tahtanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçük olduğu için burada tahta yüzme işini yapmaktadır. Yüzme şartı bu. Taşın yoğunluğu ise D taş, taşın yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük olduğu için de burada taş batmaktadır. Dolayısıyla biz bu ifadeye de batma şartı diyoruz. Hangisi doğrudur diyor. Çok dikkatli bir şekilde okumamız lazım. A şıkkı taş ağır olduğu için batmıştır. Yanlış. Burada taşın batma sebebi ağır olması değil, taşın yoğunluğunun suyun yoğunluğundan büyük olmasıdır. B şıkkı tahta pürüzsüz olduğu için yüzmektedir. Yanlış. Tahtanın pürüzsüz olması yüzmesini sağlamaz. Tahtanın yoğunluğunun suyun yoğunluğundan küçük olması sağlar. C şıkkı taşın yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük olduğu için batmıştır ifadesi sorumuzun doğru cevabıdır. D şıkkı suyun yoğunluğu taşın yoğunluğundan büyüktür diyor. Halbuki suyun yoğunluğu taşın yoğunluğundan küçük olacaktı değerli öğrencilerimiz. Yani taşın yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük olacak. Suyun yoğunluğu taşın yoğunluğundan küçük olacak. Dolayısıyla D şıkkı da yanlış olduğu için cevabımız Ceyhan seçeneği olmaktadır. Değerli öğrencilerimiz, gelsin sıradaki 10. ve son sorumuz diyoruz. Çok güzel soruların olduğu bir deneme sınavı 3 videosu çektik. İnşallah verim alacağınızı düşünüyorum. Hem bursluluk sınavınıza hem de 6. sınıf konularınızı çok güzel tekrar etmenizi sağladığını düşünüyorum. Isı yalıtımı ile ilgili verilen ifadelerden hangisinin yanlış olduğu soruluyor. Isı yalıtımı için en uygun malzemelerin seçilmesi ve ısı yalıtımının doğru şekilde yapılması hem aile bütçemiz hem de enerji kaynaklarımızın verimli ve tasarruflu kullanılması bakımından önemlidir. Isı yalıtımı ile ilgili verilen ifadelerden hangisinin yanlış olduğunu soruyor. A şıkkı fosil yakıt kullanımı azalmasından dolayı çevre kirliliği azalacaktır. Evet, ısı yalıtımı daha az yakıtın yakılmasını, daha az fosil yakıtın kullanılmasını sağlayacak ve çevre kirliliğini azaltacaktır. B şıkkında hava kirliliğine bağlı hastalıkları da yine azaltacaktır. Çünkü ısı yalıtımı daha az yakıt yakılmasına ve havanın daha az kirletilmesini sağlayacaktır zaten. C şıkkı doğal kaynakların tükenme hızını artırır ifadesi yanlıştır. Çünkü doğal kaynakların tükenme hızını azaltacaktır. D şıkkı binaların ömrü uzar ifadesi yine doğru bir ifadedir. Çünkü binaların aslında o taş yapıların mimarisini de azaltan en önemli faktör atmosfere yükselen fosil yakıtlardan kaynaklanan CO2 yani karbondioksittir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı, yani ısı yalıtımı ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır sorusunun cevabı C seçeneği olmuştur.
Evet değerli öğrencilerim, İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalı sizleri hem konu anlatımları hem de soru çözüm videoları ile desteklemeye devam ediyor. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve size yeni gelecek video bildirimleri için zil bölümünü tümü kısmına getirmeyi unutmayınız. Değerli öğrencilerim, yeni bir konu anlatım ve soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.